Bu bayan Vicky Morris, daha dolgun ve daha kalın dudaklara sahip olmak istiyor ama dolgu maddeleri kullanmak istemiyor.
Yakında elli yaşında olacağım. Kaliforniya'da yaşayan biri olarak daha güzel ve genç görünmek için bir takım estetik operasyonları değerlendirebilirdim.
Morris dolgu maddeleri kullanmak yerine yüz egzersizi ve güzellik uzmanı Cynthia Rowland'ın yarattığı Luscious Lips dudak pompasını keşfetti.
Luscious Lips güvenilir ve etkili bir dudak pompasıdır. Dudaklarınızın ne kadar kalın veya ince olması sizin elinizde. Yaşlanmaya başladığımızda yüzümüzle birlikte dudaklarımız da hacim kaybetmeye başlar. Luscious Lips dudak pompasını kullanmak çok kolay. Nasıl mı? Vicky, öncelikle iki hafta boyunca dudaklarını Luscious Lips dudak pompasıyla hazırla. Dudak pompasını dudaklarını ve ağzını tamamen kaplayacak şekilde yerleştir. Hava geçirmemesine dikkat. Pompanın ağız başlığındaki havayı çekerek pompanın tam oturmasını sağla. Daha sonra pompanın vakum parçasını aktif ederek iki saniye say ve vakumu serbest bırak. Oksijen gelmesinden ve kan toplanmasından kaynaklanan dudak çevresinde oluşan beyazlığı görebiliyorsunuz.
Dudaklarımdaki etkiyi hissedebiliyorum.
Acı çekmeden Hollywood starları gibi dudaklara sahip olun ve saniyeler içinde sonuçları görmeye başlayın.
Aman Allah'ım, arkadaşlarım bana ne kadar genç ve güzel göründüğümü söylüyor. Ve bu gerçekten çok güzel bir iltifat.
Bu bayan Vicky Morris, daha dolgun ve daha kalın dudaklara sahip olmak istiyor ama dolgu maddeleri kullanmak istemiyor.
Yakında elli yaşında olacağım. Kaliforniya'da yaşayan biri olarak daha güzel ve genç görünmek için bir takım estetik operasyonları değerlendirebilirdim.
Morris dolgu maddeleri kullanmak yerine yüz egzersizi ve güzellik uzmanı Cynthia Rowland'ın yarattığı Luscious Lips dudak pompasını keşfetti.
Luscious Lips güvenilir ve etkili bir dudak pompasıdır. Dudaklarınızın ne kadar kalın veya ince olması sizin elinizde. Yaşlanmaya başladığımızda yüzümüzle birlikte dudaklarımız da hacim kaybetmeye başlar. Luscious Lips dudak pompasını kullanmak çok kolay. Nasıl mı? Vicky, öncelikle iki hafta boyunca dudaklarını Luscious Lips dudak pompasıyla hazırla. Dudak pompasını dudaklarını ve ağzını tamamen kaplayacak şekilde yerleştir. Hava geçirmemesine dikkat. Pompanın ağız başlığındaki havayı çekerek pompanın tam oturmasını sağla. Daha sonra pompanın vakum parçasını aktif ederek iki saniye say ve vakumu serbest bırak. Oksijen gelmesinden ve kan toplanmasından kaynaklanan dudak çevresinde oluşan beyazlığı görebiliyorsunuz.
Dudaklarımdaki etkiyi hissedebiliyorum.
Acı çekmeden Hollywood starları gibi dudaklara sahip olun ve saniyeler içinde sonuçları görmeye başlayın.
Aman Allah'ım, arkadaşlarım bana ne kadar genç ve güzel göründüğümü söylüyor. Ve bu gerçekten çok güzel bir iltifat.
Bu bayan Vicky Morris, daha dolgun ve daha kalın dudaklara sahip olmak istiyor ama dolgu maddeleri kullanmak istemiyor.
Yakında elli yaşında olacağım. Kaliforniya'da yaşayan biri olarak daha güzel ve genç görünmek için bir takım estetik operasyonları değerlendirebilirdim.
Morris dolgu maddeleri kullanmak yerine yüz egzersizi ve güzellik uzmanı Cynthia Rowland'ın yarattığı Luscious Lips dudak pompasını keşfetti.
Luscious Lips güvenilir ve etkili bir dudak pompasıdır. Dudaklarınızın ne kadar kalın veya ince olması sizin elinizde. Yaşlanmaya başladığımızda yüzümüzle birlikte dudaklarımız da hacim kaybetmeye başlar. Luscious Lips dudak pompasını kullanmak çok kolay. Nasıl mı? Vicky, öncelikle iki hafta boyunca dudaklarını Luscious Lips dudak pompasıyla hazırla. Dudak pompasını, dudaklarını ve ağzını tamamen kaplayacak şekilde yerleştir. Hava geçirmemesine dikkat. Pompanın ağız başlığındaki havayı çekerek pompanın tam oturmasını sağla. Daha sonra pompanın vakum parçasını aktif ederek iki saniye say ve vakumu serbest bırak. Oksijen gelmesinden ve kan toplanmasından kaynaklanan dudak çevresinde oluşan beyazlığı görebiliyorsunuz.
Dudaklarımdaki etkiyi hissedebiliyorum.
Acı çekmeden Hollywood starları gibi dudaklara sahip olun ve saniyeler içinde sonuçları görmeye başlayın.
Aman Allah'ım, arkadaşlarım bana ne kadar genç ve güzel göründüğümü söylüyor. Ve bu gerçekten çok güzel bir iltifat.
Bu bayan Vicky Morris, daha dolgun ve daha kalın dudaklara sahip olmak istiyor ama dolgu maddeleri kullanmak istemiyor.
Yakında elli yaşında olacağım. Kaliforniya'da yaşayan biri olarak daha güzel ve genç görünmek için bir takım estetik operasyonları değerlendirebilirdim.
Morris dolgu maddeleri kullanmak yerine yüz egzersizi ve güzellik uzmanı Cynthia Rowland'ın yarattığı Luscious Lips dudak pompasını keşfetti.
Luscious Lips güvenilir ve etkili bir dudak pompasıdır. Dudaklarınızın ne kadar kalın veya ince olması sizin elinizde. Yaşlanmaya başladığımızda yüzümüzle birlikte dudaklarımız da hacim kaybetmeye başlar. Luscious Lips dudak pompasını kullanmak çok kolay. Nasıl mı? Vicky, öncelikle iki hafta boyunca dudaklarını Luscious Lips dudak pompasıyla hazırla. Dudak pompasını, dudaklarını ve ağzını tamamen kaplayacak şekilde yerleştir. Hava geçirmemesine dikkat. Pompanın ağız başlığındaki havayı çekerek pompanın tam oturmasını sağla. Daha sonra pompanın vakum parçasını aktif ederek iki saniye say ve vakumu serbest bırak. Oksijen gelmesinden ve kan toplanmasından kaynaklanan dudak çevresinde oluşan beyazlığı görebiliyorsunuz.
Dudaklarımdaki etkiyi hissedebiliyorum.
Acı çekmeden Hollywood starları gibi dudaklara sahip olun ve saniyeler içinde sonuçları görmeye başlayın.
Aman Allah'ım, arkadaşlarım bana ne kadar genç ve güzel göründüğümü söylüyor. Ve bu gerçekten çok güzel bir iltifat.
Bu bayan Vicky Morris, daha dolgun ve daha kalın dudaklara sahip olmak istiyor ama dolgu maddeleri kullanmak istemiyor.
Yakında elli yaşında olacağım. Kaliforniya'da yaşayan biri olarak daha güzel ve genç görünmek için bir takım estetik operasyonları değerlendirebilirdim.
Morris dolgu maddeleri kullanmak yerine yüz egzersizi ve güzellik uzmanı Cynthia Rowland'ın yarattığı Luscious Lips dudak pompasını keşfetti.
Luscious Lips güvenilir ve etkili bir dudak pompasıdır. Dudaklarınızın ne kadar kalın veya ince olması sizin elinizde. Yaşlanmaya başladığımızda yüzümüzle birlikte dudaklarımız da hacim kaybetmeye başlar.
Luscious Lips dudak pompasını kullanmak çok kolay. Nasıl mı? Vicky, öncelikle iki hafta boyunca dudaklarını Luscious Lips dudak pompasıyla hazırla. Dudak pompasını, dudaklarını ve ağzını tamamen kaplayacak şekilde yerleştir. Hava geçirmemesine dikkat. Pompanın ağız başlığındaki havayı çekerek pompanın tam oturmasını sağla. Daha sonra pompanın vakum parçasını aktif ederek iki saniye say ve vakumu serbest bırak. Oksijen gelmesinden ve kan toplanmasından kaynaklanan dudak çevresinde oluşan beyazlığı görebiliyorsunuz.
Dudaklarımdaki etkiyi hissedebiliyorum.
Acı çekmeden Hollywood starları gibi dudaklara sahip olun ve saniyeler içinde sonuçları görmeye başlayın.
Aman Allah'ım, arkadaşlarım bana ne kadar genç ve güzel göründüğümü söylüyor. Ve bu gerçekten çok güzel bir iltifat.
Bu bayan Vicky Morris, daha dolgun ve daha kalın dudaklara sahip olmak istiyor ama dolgu maddeleri kullanmak istemiyor.
Yakında elli yaşında olacağım. Kaliforniya'da yaşayan biri olarak daha güzel ve genç görünmek için bir takım estetik operasyonları değerlendirebilirdim.
Morris dolgu maddeleri kullanmak yerine yüz egzersizi ve güzellik uzmanı Cynthia Rowland'ın yarattığı Luscious Lips dudak pompasını keşfetti.
Luscious Lips güvenilir ve etkili bir dudak pompasıdır. Dudaklarınızın ne kadar kalın veya ince olması sizin elinizde. Yaşlanmaya başladığımızda yüzümüzle birlikte dudaklarımız da hacim kaybetmeye başlar. Luscious Lips dudak pompasını kullanmak çok kolay. Nasıl mı? Vicky, öncelikle iki hafta boyunca dudaklarını Luscious Lips dudak pompasıyla hazırla. Dudak pompasını, dudaklarını ve ağzını tamamen kaplayacak şekilde yerleştir. Hava geçirmemesine dikkat. Pompanın ağız başlığındaki havayı çekerek pompanın tam oturmasını sağla. Daha sonra pompanın vakum parçasını aktif ederek iki saniye say ve vakumu serbest bırak. Oksijen gelmesinden ve kan toplanmasından kaynaklanan dudak çevresinde oluşan beyazlığı görebiliyorsunuz.
Dudaklarımdaki etkiyi hissedebiliyorum.
Acı çekmeden Hollywood starları gibi dudaklara sahip olun ve saniyeler içinde sonuçları görmeye başlayın.
Aman Allah'ım, arkadaşlarım bana ne kadar genç ve güzel göründüğümü söylüyor. Ve bu gerçekten çok güzel bir iltifat.
Bu bayan Vicky Morris, daha dolgun ve daha kalın dudaklara sahip olmak istiyor ama dolgu maddeleri kullanmak istemiyor.
Yakında elli yaşında olacağım. Kaliforniya'da yaşayan biri olarak daha güzel ve genç görünmek için bir takım estetik operasyonları değerlendirebilirdim.
Morris dolgu maddeleri kullanmak yerine yüz egzersizi ve güzellik uzmanı Cynthia Rowland'ın yarattığı Luscious Lips dudak pompasını keşfetti.
Luscious Lips güvenilir ve etkili bir dudak pompasıdır. Dudaklarınızın ne kadar kalın veya ince olması sizin elinizde. Yaşlanmaya başladığımızda yüzümüzle birlikte dudaklarımız da hacim kaybetmeye başlar. Luscious Lips dudak pompasını kullanmak çok kolay. Nasıl mı? Vicky, öncelikle iki hafta boyunca dudaklarını Luscious Lips dudak pompasıyla hazırla. Dudak pompasını, dudaklarını ve ağzını tamamen kaplayacak şekilde yerleştir. Hava geçirmemesine dikkat. Pompanın ağız başlığındaki havayı çekerek pompanın tam oturmasını sağla. Daha sonra pompanın vakum parçasını aktif ederek iki saniye say ve vakumu serbest bırak.
Oksijen gelmesinden ve kan toplanmasından kaynaklanan dudak çevresinde oluşan beyazlığı görebiliyorsunuz.
Dudaklarımdaki etkiyi hissedebiliyorum.
Acı çekmeden Hollywood starları gibi dudaklara sahip olun ve saniyeler içinde sonuçları görmeye başlayın.
Aman Allah'ım, arkadaşlarım bana ne kadar genç ve güzel göründüğümü söylüyor. Ve bu gerçekten çok güzel bir iltifat.
Bu bayan Vicky Morris, daha dolgun ve daha kalın dudaklara sahip olmak istiyor ama dolgu maddeleri kullanmak istemiyor.
Yakında elli yaşında olacağım. Kaliforniya'da yaşayan biri olarak daha güzel ve genç görünmek için bir takım estetik operasyonları değerlendirebilirdim.
Morris dolgu maddeleri kullanmak yerine yüz egzersizi ve güzellik uzmanı Cynthia Rowland'ın yarattığı Luscious Lips dudak pompasını keşfetti.
Luscious Lips güvenilir ve etkili bir dudak pompasıdır. Dudaklarınızın ne kadar kalın veya ince olması sizin elinizde. Yaşlanmaya başladığımızda yüzümüzle birlikte dudaklarımız da hacim kaybetmeye başlar. Luscious Lips dudak pompasını kullanmak çok kolay. Nasıl mı? Vicky, öncelikle iki hafta boyunca dudaklarını Luscious Lips dudak pompasıyla hazırla. Dudak pompasını, dudaklarını ve ağzını tamamen kaplayacak şekilde yerleştir. Hava geçirmemesine dikkat. Pompanın ağız başlığındaki havayı çekerek pompanın tam oturmasını sağla. Daha sonra pompanın vakum parçasını aktif ederek iki saniye say ve vakumu serbest bırak. Oksijen gelmesinden ve kan toplanmasından kaynaklanan dudak çevresinde oluşan beyazlığı görebiliyorsunuz.
Dudaklarımdaki etkiyi hissedebiliyorum.
Acı çekmeden Hollywood starları gibi dudaklara sahip olun ve saniyeler içinde sonuçları görmeye başlayın.
Aman Allah'ım, arkadaşlarım bana ne kadar genç ve güzel göründüğümü söylüyor. Ve bu gerçekten çok güzel bir iltifat.
Bu bayan Vicky Morris, daha dolgun ve daha kalın dudaklara sahip olmak istiyor ama dolgu maddeleri kullanmak istemiyor.
Yakında elli yaşında olacağım. Kaliforniya'da yaşayan biri olarak daha güzel ve genç görünmek için bir takım estetik operasyonları değerlendirebilirdim.
Morris dolgu maddeleri kullanmak yerine yüz egzersizi ve güzellik uzmanı Cynthia Rowland'ın yarattığı Luscious Lips dudak pompasını keşfetti.
Luscious Lips güvenilir ve etkili bir dudak pompasıdır. Dudaklarınızın ne kadar kalın veya ince olması sizin elinizde. Yaşlanmaya başladığımızda yüzümüzle birlikte dudaklarımız da hacim kaybetmeye başlar. Luscious Lips dudak pompasını kullanmak çok kolay. Nasıl mı? Vicky, öncelikle iki hafta boyunca dudaklarını Luscious Lips dudak pompasıyla hazırla. Dudak pompasını, dudaklarını ve ağzını tamamen kaplayacak şekilde yerleştir. Hava geçirmemesine dikkat. Pompanın ağız başlığındaki havayı çekerek pompanın tam oturmasını sağla. Daha sonra pompanın vakum parçasını aktif ederek iki saniye say ve vakumu serbest bırak. Oksijen gelmesinden ve kan toplanmasından kaynaklanan dudak çevresinde oluşan beyazlığı görebiliyorsunuz.
Dudaklarımdaki etkiyi hissedebiliyorum.
Acı çekmeden Hollywood starları gibi dudaklara sahip olun ve saniyeler içinde sonuçları görmeye başlayın.
Aman Allah'ım, arkadaşlarım bana ne kadar genç ve güzel göründüğümü söylüyor. Ve bu gerçekten çok güzel bir iltifat.
Bu bayan Vicky Morris, daha dolgun ve daha kalın dudaklara sahip olmak istiyor ama dolgu maddeleri kullanmak istemiyor.
Yakında elli yaşında olacağım. Kaliforniya'da yaşayan biri olarak daha güzel ve genç görünmek için bir takım estetik operasyonları değerlendirebilirdim.
Morris dolgu maddeleri kullanmak yerine yüz egzersizi ve güzellik uzmanı Cynthia Rowland'ın yarattığı Luscious Lips dudak pompasını keşfetti.
Luscious Lips güvenilir ve etkili bir dudak pompasıdır. Dudaklarınızın ne kadar kalın veya ince olması sizin elinizde. Yaşlanmaya başladığımızda yüzümüzle birlikte dudaklarımız da hacim kaybetmeye başlar. Luscious Lips dudak pompasını kullanmak çok kolay. Nasıl mı? Vicky, öncelikle iki hafta boyunca dudaklarını Luscious Lips dudak pompasıyla hazırla. Dudak pompasını dudaklarını ve ağzını tamamen kaplayacak şekilde yerleştir. Hava geçirmemesine dikkat. Pompanın ağız başlığındaki havayı çekerek pompanın tam oturmasını sağla. Daha sonra pompanın vakum parçasını aktif ederek iki saniye say ve vakumu serbest bırak. Oksijen gelmesinden ve kan toplanmasından kaynaklanan dudak çevresinde oluşan beyazlığı görebiliyorsunuz.
Dudaklarımdaki etkiyi hissedebiliyorum.
Acı çekmeden Hollywood starları gibi dudaklara sahip olun ve saniyeler içinde sonuçları görmeye başlayın.
Aman Allah'ım, arkadaşlarım bana ne kadar genç ve güzel göründüğümü söylüyor. Ve bu gerçekten çok güzel bir iltifat.
Bu bayan Vicky Morris, daha dolgun ve daha kalın dudaklara sahip olmak istiyor ama dolgu maddeleri kullanmak istemiyor.
Yakında elli yaşında olacağım. Kaliforniya'da yaşayan biri olarak daha güzel ve genç görünmek için bir takım estetik operasyonları değerlendirebilirdim.
Morris dolgu maddeleri kullanmak yerine yüz egzersizi ve güzellik uzmanı Cynthia Rowland'ın yarattığı Luscious Lips dudak pompasını keşfetti.
Luscious Lips güvenilir ve etkili bir dudak pompasıdır. Dudaklarınızın ne kadar kalın veya ince olması sizin elinizde. Yaşlanmaya başladığımızda yüzümüzle birlikte dudaklarımız da hacim kaybetmeye başlar. Luscious Lips dudak pompasını kullanmak çok kolay. Nasıl mı? Vicky, öncelikle iki hafta boyunca dudaklarını Luscious Lips dudak pompasıyla hazırla. Dudak pompasını dudaklarını ve ağzını tamamen kaplayacak şekilde yerleştir. Hava geçirmemesine dikkat. Pompanın ağız başlığındaki havayı çekerek pompanın tam oturmasını sağla. Daha sonra pompanın vakum parçasını aktif ederek iki saniye say ve vakumu serbest bırak. Oksijen gelmesinden ve kan toplanmasından kaynaklanan dudak çevresinde oluşan beyazlığı görebiliyorsunuz.
Dudaklarımdaki etkiyi hissedebiliyorum.
Acı çekmeden Hollywood starları gibi dudaklara sahip olun ve saniyeler içinde sonuçları görmeye başlayın.
Aman Allah'ım, arkadaşlarım bana ne kadar genç ve güzel göründüğümü söylüyor. Ve bu gerçekten çok güzel bir iltifat.